Hayır abi aynen.
Ne ara bitti lan? Daha yeni başladık.
Yeni videosuna geçtik Ufuk abinin.
He, devam.
Hadi şu işi çözelim artık ya. 8 puanlık fark kapanır mı? Nasıl kapanır? Ne lazım? Hani somut gidelim abi. Bu nedir? Herkes bir şey söylüyor.
Vay vay vay, gömleğe bak gömleğe.
Kazana döndürdüler insanın kafasını.
Abim benim ne yakışmış be gömlek.
Biri diyor ki top oynamadık. Öteki diyor ki nasıl oynamadık? 52 defa ceza sahasına girmedik mi? Tribünün bir kısmı Ali Koç diyor, öteki dalıyor. Ne biçim konuşuyorsun? Ana avrat sövüyor. Bu nedir ya? Tadiç meselesi aynı şey. Islıklayan 3 kişi var.
Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Ona karşı tepki gösteren 3 kişi var. As başkanına bakıyorsun bir gün başka konuşuyor.
Ufuk abinin takımı belli mi?
Dün
Ufuk abi ben Galatasaraylı diye biliyorum bu arada. Yanlış değil değil mi dostlar? Ben Galatasaraylı diye biliyorum bu arada. Tolga hoş geldin kral. Fenerli değil. Nereye Fenerli ya? Fenerli değil oğlum Ufuk abi. Hayır abi Fenerli değil, Galatasaraylı ya.
başka şey söylemiş.
Bence de Galatasaraylı öyle konuşuyor.
Ya Türkiye Kupası maçı var 3 gün sonra. Çıkacaklar mı?
Ama objektif Galatasaraylı chat. Sizin gibi değil yani.
Tabii ha.
Mantıklı Galatasaraylılardan.
Çıkmayacaklar mı? Bugün pazartesi ya. Yazıktır, günahtır. O yüzden ben biraz haddimi aşacağım bugün. Sınırları zorlayacağım. Fenerbahçe'yi hatırlatacağım muhataplarına ve Fenerbahçe'yi yönetmeyi hatırlatacağım.
Abi bu arada Rolex hayırlı olsun, yakışmış.
<laughs> Saat manyağı ya.
Oh.
Siz de yazın yorumlara düşüncelerinizi tabii ki. Onu da söyleyelim.
Yakışmış abi. Güzel günlerde tak.
Kitap yine hediye edelim. Kronik yayınlardan. Yoruma istiyorum yazmanız yeterli.
Ulan bana bir Rolex.
Şimdi güzel insanlar, sevgili Taçan, Fenerbahçe'nin şu an bence sihirli cümlelere ihtiyacı yok. Yani haklısın demek de, haksızsın demek de enteresan şekilde zarar, biliyor musun?
<laughs> Rolex takıyor bize, kitap veriyor.
Yani Ali Koç bunu da başardı yani. Şimdi desek ki tamam abi sen haklısın. Camia bir şey kazanmıyor bu cümleyle. Ama haksızsın abi dediğinde zaten yok. O zaman Sayın Ali Koç'a özür dileyerek <laughs> ne yapacağını söyleyeceğim.
<laughs>
Yani velev ki işte bir toplantı masasındayız abi.
Koptum ya.
Son durumu tartışıyoruz, <laughs> ediyoruz. Bir önce herhalde bir durum tespiti yapsak derim ki hani takım kazandı ama insanlar mutlu değil. Niye? Mesela ben maç izlerken aynı anda 3+1 ev bakıyordum abi. Hani işin garibi şu, benim 3+1 eve ihtiyacım yok. Hani o kadar sıkıldım. Ama veriler başka bir şey söylüyor. Üstün oynadı diyor baştan sona. 50 defa ceza sahasına girdik diyor. Hatay maçı. Okey. Ne yapacağız o zaman?
Şöyle yapacaksın mesela. Niye rahatsız taraftar? Soru. Bence Mourinho ile övünmek istiyor taraftar. 2-0 geriye düştük. Sonra gördün mü hoca bizim bir hareket yaptı. İki değişiklik, hop maçı çevirdi. Şimdi seninki sadece Mert Müldür hamlesi yapınca olmuyor. Bir anlatacak abi. Geçen bizim yorumcu izledin mi falan acayip saha içi analizini kasacak böyle. Yani bu duyguları, bu prototipi, bu dinamikleri ilk günden yapmalıydın da ilk gün bugün artık. Hocayla konuşmak lazım. Böyle tatlı tatlı, entel bir tavırla. Beceremiyorsanız global eski oyuncuları çağırın bir. Öyle de olmadı. Mourinho, Tugay Kerimoğlu'nu bile davet etmedim abi. Gönüllüler Köprüsü kurun bir bakalım. Ayrıca en son 2014'te şampiyon oldu bu takım değil mi?
Kanka bizim ev 4+1 Tolu.
Recep Özer'in
Harbiden foto koymayın, Rolex'i görmüyoruz ya.
Hatırlayamadı bile.
selam olsun. Çalışma yapmıştı Teo o zaman bu Fener nasıl durdurulur diye.
14 mü?
Ona bir bakacaksın.
Jrokez Tesla kullanıyor, millete bir şey vermiyor mu? Ya var ya. Ya sen ne kadar yüzsüz bir çocuk oldun ya. Ya yazık günah ya kanka ya.
Niye biliyor musun? Hiçbir şey değiştiremesen de anlaman için.
Ya sen ne yüzsüz bir insansın ya sen.
Aslında Fenerbahçe'yi de Fenerbahçeli'yi de anlarsan her şey değişir de bu da ayrı hikaye. O zaman diyor ki Konya'nın hocası. Korkak oynuyorduk biz. Büyük takımlara karşı oyunu geride kabul edip çekindin mi kazanma şansın yok dedi. Bugün Fenerbahçe o cesareti veriyor mu rakibe?
Tolu terbiyesizlik yapma kanka bak. Üzüyorsun.
Veriyor. Tamam. Bak al cebine koy bunu. O sene Fenerbahçe bugünkü takvimde ligin ilk yarısında ofansif olarak da en etkili takım bu arada. Hani 17 maçın 16'sında gol atmış, bir sürü verisi yukarıda falan filan. Dursun. Tamam. Bu arada gol atamadığı tek
Adam haklı amına koyayım. Sen İngiltere'ye gittin, ben daha memleketten çıkamadım. Ya ne yapayım amına koyayım, sizi alıp İngiltere'ye nasıl gideceğim kanka ya? Allah Allah. Dediği lafa bak ya.
maç var. Kaleci inanılmaz iş yapıyor. Kim kaleci? Onur Kıvrak. Ve çıkan haberler şöyle. Bu Fenerbahçe'yi durdurmak için anca böyle kaleci gerek. Kıyasla işte bugünle. Sonra Slaven Bilic, Beşiktaş'ın hocası. Diyor ki maçta top yerdeyken ve oyun pas kombinasyonuna döndüğünde biz çok daha etkiliydik. Ne zaman fiziksel mücadeleye döndü, düelloya döndü, Fenerbahçe orada kaliteyi koydu. Fiziksel olarak muazzam güce sahip Fenerbahçe ve bizi bu üstünlükle geri ettiler diyor.
Ah lan Kaan'ım.
Fizik iyiyse yıkılmıyorsun gördüğün gibi. O dönem Karabükspor'la Fenerbahçe'yi şey yendi, Tolunay Kafkas. O da dedi ki Sow ve Kuyt, isimlere dikkat edelim lütfen, ağırdır malum. Sow ve Kuyt santrafor oldukları için diyor, hücumlarda çok içeri kat ediyorlar. Kenar forvet bu isimler o zaman. Onları takip eden bekler Gökhan Gönül ve Caner Erkin önü çok boş kalıyor. Buradan bindirme yapıyorlar. Oyunu tarif etmiş zaten Tolunay Kafkas da. Şimdi kadroyu dinlerken bir içi cız etti Fenerli'nin değil mi? Tarihin en iyi kadrosu falan. 2014 kadrosu daha iyi dedim belki de içinde. He?
Bunlar işte süreç yönetimlerindeki sıkıntılı iletişimler. Ve diyorlar ki rakipler, Fenerbahçe'nin bir önemli özelliği de rakip sahada yaptığı baskı. Ve o dönemin spor yorumcuları da diyor ki Fenerbahçe yılın fenomen oyununu oynuyor. O yüzden durdurmak için hani belirli bir formül üretmek de mümkün değil. Ve o fenomeni yaratan Ersun Yanal da diyor ki tabii diyor duygular çok önemli ama biz o duyguyu kullanacak bir temel yarattık. Fiziksel bir temel, dayanıklılık yarattık diyor.
Ya biz o dönem öyle bir top oynuyorduk ki Tolunay Ören bile bir seneliğine Fenerbahçeli oldu amına koyayım ya hayranlığından. Yalan mı Tolu? Çık konuş kanka. Bir sene Fenerbahçeli oldun ya hayranlığından.
Oyuncularımız antrenmanda çok acı çekti, çok yoruldu.
Yalamam.
Ama iyi bir altyapı kurduk diyor. <laughs> Şimdi anladım deniliyordur diyelim ki en son. Bunu başka nasıl çözeceğiz? Buldum transfer, Talisca'yı getirelim başkan mı dedi Acun Bey.
Tolu'yu dövemiyorum.
Önce bir dakika bir muhalefet. Daha önce de Mesut Özil'i getirip başıma çorap ördüm. Bir dakika kardeşim. Talisca ise Talisca'dır. Tamam getirilir ama senin önceliğin sen olmuşsun. Deyin ya. Ya bu anlatılanlardan zaten anlaşılacak şey Fenerbahçe'nin transfer ihtiyacı yok. Yüksek kalibreli bu ligin üstünde çok oyuncusu var. Ha ama Mourinho başka bir şey oynuyor. Onu ne yapacağız dese birisi o toplantıda.
<laughs> Ya siktir git kanka, beni şey yapma ya.
İşte Mourinho ne yapıyor?
Kıskandırma.
Mesela Hatay maçı. 3-4-1-2 oynatıyor. Çift forvet oynuyor. Levent Mercan sol stoper. Kostić de Samuel kenarlarda. Tadic de 10 numara rolünde kabaca. Dur bir dakika şimdi. Sayın Başkan, Levent Mercan'dan olmayacağını dün yine gösterdi Mourinho. Aslında sana mesaj veriyor. Biz iyi tanırız kendisini. Uygulamalı göstermeyi sever. O yüzden bakınız her tepkiye de kızmayın. Fenerli'nin sinir katsayısı bugün yüksekse Oğuz Aydın top player meselesi, Levent dünya kadar para işi, bunların da payı var. Siz övülecek yerleri biraz abartıyorsunuz, haberiniz olsun. Kapatıyorum parantezi, tamam. Şimdi hoca bu, modeli bu, sistemi bu. Geldiğinde de söylemiştik, Jesus modellemesi beklemeyeceksin. O yüzden Fenerbahçe'nin transfer ihtiyacı yok, Mourinho'nun transferi ihtiyacı var. Tamam. Çünkü kenarda oynayacak oyuncusu yok Mourinho'nun. Hoca Osayi'nin hücum yönünü beğenmiyor. Kostić zaten tam sol kenar diyemezsin bekte. Tek bek Mert Müldür'le de gidemeyeceğine göre. Bak çok basit mantıklar, örnekler bunlar. Sor hocaya mesela Lincoln Henrique'yi sor. Devam edeceksen 2 yıl. O zaman hocanın isteklerini yerine getir. Talisca'ya da geri dönelim şimdi. Hoca niyetliyse al, bitti. O böyle dedi, şu o şöyle dedi. Niyetliyse al. Sonra getirirsin ama. Mesaj olsun diye kenarda tutar falan. Al başına yeni bir bela daha. Arz edebildim mi efendim? Şu beraber çalıştığınız insanları artık bir tanıyın. Ligin ilk yarısı bitti yani. Yani takım kurgusu yaparken bakın İrfan Can atletik performansı beğenilmiyor. Cengiz'i hızını kaybetti diye sevmiyor. Roma'da da sevmezdi zaten. Hani bunları da fact olarak, reality olarak bir
Oğlum Ufuk abi niye fısıldıyor ya?
önünüze koyun Cenk Tosun'u falan. Ve doğru Samandıra'ya
Ses var oğlum, ses var, adam fısıldayarak konuşuyor.
Sayın Başkan ne duruyorsunuz? Ama karar vermiş şekilde. Mourinho ile devam ediyorum. Bit.
Ha.
Ben böyle dediğinizi farz ediyor. Öyle ilerliyorum. Samandıra'dayız değil mi Taça?
Toplantıdayım. Ey yerli ve milli futbolcular. Ben sonuna kadar hocanın arkasındayım. Beraber gelmedik ama beraber gideceğiz. Bu saatten sonra zaten nereden, neresinden dönersem döneyim dönek derler. Tazminat da cabası. O yüzden papaz takımı ya aklı başa devşirin ya da size güle güle. Böyle tavşana kaç, tazıyı tut, tazıya tut. Olmaz bu işler. Çağırın yardımcı antrenörü Edin
Oğlum Sports Digital tweette Fatih Terim'in ilk resmi maçında Al-Shabaab 2. dakikada Podence'in golüyle öne geçti tweet var. Bunu mu diyorsunuz?
Vai passando, vem bola na área, cruzou, olha a sobra. O Shabab vem descendo com perigo. Vai passando, vem bola na área, cruzou, olha a sobra de primeira, golaço!
Lan ne sektirmiş topu be.
Gol!
Vallahi ne sektirmiş topu ha.
Dzeko'yu da. Çünkü Enar abi de o gerçekten takımda. Yerlilerden de kimse onu. Sorun istedikleri prim sistemini
Ama harbiden bak tweet yorumları doğru. Samet ve Akaydın. Samet Akaydın ve Cengiz Ünder Al-Shabaab'ı uçurur.
istişareyle düzenleyin yeniden ve bir söz alın artık. Ne sözü? Dirlik sözü alın. Ve unutmayın Sayın Ali Koç, siz Fenerbahçe Spor Kulübü'nün patronu değilsiniz. Başkanısınız. Patron olmak başka, başkan olmak başka. Hani bunu anlatabilmek için en ideal bir iki yol söyleyeyim.
Abi Rolex çok fena ya.
Zaten söylemiştik değil mi? Basına servis edilen o hani kaldırın başınızı çocuklar. Hani orada kolunuzun altına bir futbolcu alsanız az tebessüm ya da belki kamerasız çok sert diyaloglar ki geleceğim. Hadi videoya çektiğiniz. Ya orada Fenerbahçe başkanı yoktu. Bakın çağırın işin uzmanlarını, verin bütçesini, anlatsınlar size detaylıca o konudaki teknik hataları. Siz Samandıra'yı uzun süredir başkansız bıraktınız. Hani arada ziyaret edip uğramak değil mesele. Ya da devre aralarında soyunma odalarına giderek olmaz, zaten ters teper. Tamam. Geçen sene de ters tepti bir sürü şey. 2 Nisan kararları altında futbolcu şunu hissettirdiniz, dedirttiniz belki. Biz niye oynuyoruz ya madem böyle? Sizin futbolcularınız bunu hissetti. Siz de biliyorsunuz. Yani inşallah biliyorsunuzdur. Bu sene Türkiye Kupası meselesi yine aynı. Ve hocanıza da
Aa, Türkiye Kupası demişken karar çıktı mı lan? Ne oldu en son o durum?
aynı toksik duyguları verdiniz. Biz elimizde kağıt kalem. Hani ülkeye böyle bu kariyerde bir hoca gelmiş. Yani iki kelam eder not alırız da
Katılmıyor. Kaynak?
gelecek yıllara hediye ederiz diyoruz. Ama olmuyor. Ha, bir dakika, hoca burada haklı mı deniyor? Okey.
Ben mi?
Oradan devam edeyim. Tamam.
O ne demek am?
Sayın Ali Koç, engellendiğinizi mi düşünüyorsunuz? Okey, öyle düşündüğünüz için zaten hani ben olduğum sürece Fenerbahçe şampiyon olamaz dediniz. Ne güzel çözümü var aslında bunun da. Neyse, sizinle birlikte bir çözüm arıyoruz madem. Çok affedersiniz ama ben Fenerbahçe gibi bir kulübün başı, önderi, lideri olacağım. Biri gelecek benim hakkımı yiyecek.
O kimse o üstüne dünyayı yıkarım ya. Dünyayı
Racona bak amına ke.
yıkarım. Ne diyorsunuz siz ya?
Ufuk abi gel başkan ol.
Mikrofona ne konuşacağım ya? Mikrofona söyleyeceğim tek şey taraftara derim ki siz merak etmeyin, top bende derim.
Gel başkan ol.
Ertesi gün Kurtlar Vadisi müziğiyle edit yaparlar siyah takımla TFF'ye gidişim ya. Atıyorum
Gömlekten abi, ben size söyleyeyim.
MHK'den bir rahatsızım.
Gömlek ve Rolex.
Derim ki sen mi gereğini yaparsın ben mi halledeyim derim ya. Ama siz orada sunumdan etkileniyor. Burada sitem ediyorsunuz. Olmaz. Orada Kulüpler Birliği Başkanlığı, burada yapı var, yapı olmaz. Bunlar çok düz mantıklı zaten. Halletmeniz gereken konulardı. Bu koltuk, hani büyük takım koltuğu ne demek ya? Eski başkan o koltuğun gücüyle milyonlarca insanı sokakta yürüttü ya. Cumhuriyet tarihinin en köklü o terör
Oğlum bir şey mi çalıyor arkada? Alarm gibi bir şey çalıyor ha.
gruplarından birini pes ettirdi ya.
Videodan geliyor.
İki hakeme diş geçirmek için mikrofonu konuşuyor sürekli. Olur mu ya? Hakem yumruk meselesi, hastaneye gidiyoruz karşımızda siz.
Heh, git sustu.
Kulüpler Birliği'ne gidiyoruz karşımızda siz.
Al-Shabaab 2.
TFF seçimlerine bakıyoruz karşımızda siz. Sonra ne diyorsunuz siz? Bir türkü tutturmuş gidiyorsunuz. Olur mu Taçan? Olmaz. Ha, bunu size kimse söylemez. Çünkü sizin bir yönetim kurulunuz yok. Siz ve arkadaşlarınızdan oluşan, kibarlık edelim, öyle bir organizasyon şemanız var. Kulübün kendi iç dengeleri ve üyeleriyle bağınızda olmadığı için oranın nabzından, şekerinden, tansiyonundan da habersizsiniz. Mesela küçük bir örnek vereyim mi? Bir kulübün genel sekreterliği Taçancım can damarıdır. Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Köksal Beyler, Vedat Beylerin yürüttüğü görevlerdir. Ağırdır, kıymetlidir. Nasıl idare ettiğinize bir bakın. Canım bunun 8 puanla ne alakası var? O kadar alakası var ki. Camiada her yerde ayrı ayrı dirlik sağlamak zorundasınız ya. Onun için mesela daha evvel ne demiştik? Sayın Aziz Yıldırım'la gidin bir fotoğraf gösterin falan. Fotoğraf çok kötüydü bu arada ama yine de yapıldı. Şimdi de diyorum ki ya ben dedim diye oldu demiyorum. Ha, öyle bir şey anlaşılmaz değil mi? Haşa. Estağfurullah, öyle bir şey yok. Çıkınız ve deyiniz ki ya şampiyonluk ya kongre, başka yol yok. O zaman sonuna kadar Fenerbahçe. Aha, slogan da çıktı. Sonuna kadar Fenerbahçe. Sonuna kadar devam edeceğiz hesabı. Hem de sevgi sözcüğü. Tek ses istiyorum ama deyin. Sadece 90 dakika Fenerbahçe diye bağırın deyin. Hep beraber başaracağız diye aşılayın. Bakın Tadic gol yedikten sonra tepki gelince aklımızı kaybediyoruz dedi. Çıktı Ciku ne dedi? Taraftar itici gücümüz, lütfen destek olun dedi. İki de gruplarla toplantı tamamdır işte. Ama siz 10 gündür sessizlik iletişimiyle öyle alelade maça çıkarsanız böyle olur Sayın Başkan.
Yağız Sabuncuoğlu tweet bakacağım.
Tamam. Ne yaptık şimdi Taçan? Samandıra, kulüp içi, tribün, Mourinho falan. Ha şunu da ekleyeyim.
Bakayım hatta.
Bu ülkeye gelen tek kariyerli hoca Mourinho değil. Ha, onu da söyleyelim yani. Derwall geldi bu ülkeye.
Oğlum bunu okuduk ya. Eren Elmalı haberini okuduk arkadaşlar. Yeni bir haber yok.
Ya götünüzden bir şeyler uydurup durmayın ya kanka.
Mesela. O zaman bu ülkede değil yapıyı, kapıyı bulamazdın. Mezbele gibi yerlere tesis deniliyordu. Ama adam Türk futboluna çim saha kazandırdı ya da kalesiz, kontrol paslı oyunların olduğu antrenmanları getirdi. Millet şoka girdi, sistem etti ama basit oynamak için, tempo için gerekli. Yazdılar, anlattılar, öğrendik. Yani Mourinho
Bu videoyu da Ufuk abi ne diyordun deyip kapatacağız gibi. Yok abi, şu an bu arada son söylediği şey de çok doğruydu.
katkısı başlığıyla Türk futboluyla bu marka ismi yan yana getirdiğimizde hani artı sayılabilecek hiçbir şey olmadı. Oldu mu?
Ve ben hala bu arada neden yapmadıklarını anlamış değilim chat. Siz anlıyor musunuz? Ben hala ve hala Ali Koç'un ve yönetim kurulunun çıkıp eleştirileri anlıyoruz ve eğer bu sene sonunda şampiyon olmazsak gideceğiz dememelerini hala anlamıyorum. Abi bunun egoyla bir alakası yok ya. Ben bunun egoyla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Zaten şu anda bu saatten sonra, hele ki bu sezon özelinde bak. Geçen sezonları zaten konuşmuyorum bile. Bu sezon özelinde konuşuyorum. Verdikleri hiçbir sözleri yapmadılar. Yerine getiremediler. Televizyona çıktı Acun Ilıcalı. Dedi ki yapıyı kırıyoruz. Yapı böyle gidiyor. Yapı şöyle gidiyor. Amına koyayım, daha dün şey söylediniz. İşte yine aynı şeyler. Siz demediniz mi baba yapı bitiyor, yapı kırılıyor. İşte TFF ve hakemler işte artık sizi ittirmeyecek, istediğiniz kadar ağlayın demediniz mi? Niye? Yani şimdi 1-2 hafta önce konuştuğunuz şeyle şu anda konuştuğunuz şey birbirini tutmuyor. Hadi diyelim transferi transferi falan fistan geçtim. Her şeyi geçtim ya. Günün sonunda ulan yapmanız gereken tek bir şey var ya. Tek bir şey var. Abicim şampiyon olamazsak gideceğiz demeniz zaten şu anda herkesi tekrardan bütün camiayı kenetler ya. Bak puan farkı kaç olursa olsun. 8, 5, 4, 6, 10, 12, 15 fark etmez. Ya tek yapmanız gereken bir şey var amına koyayım ya. Ufuk abinin de dediği gibi. Abi şampiyon olamazsak gidiyoruz. Şampiyon olamazsak verdiğimiz sözleri yerine getiremedik. Kusura bakmayın. Yine elimizden geleni yapacağız bu devre arası transfer döneminde. Şampiyon olamazsak gidiyoruz. Bu kadar. Ya bu kadar. Neden milletin birbirini yemesine göz yumuyorsunuz? Neden bütün Fenerbahçelilerin birbiriyle düşman olmasına göz yumuyorsunuz? Neden abi? Neden çoğu kişinin başaramadığı, kimseyi bölemedi, bu Fenerbahçe taraftarının kimseyi bölemediği şeyi siz yaptınız ya? Lan çok basit. Şu an birleştirmeniz de çok basit aslında. Çıkıp diyeceksin ya abi biz yönetim kurulu olarak bir karar aldık. Şampiyon olamazsak sene sonu gidiyoruz. Çok basit ya. Vallahi billahi ben kimsenin çıt çıkaracağını düşünmüyorum ya. Var mı mesela bu da olmaz diyen var mı? Ya illaki hemen istifa etsin diyenler vardır. Ama etmeyeceğini biliyoruz zaten.
Ama şu anda camiadaki kavgaların bitmesi için en azından bütün Fenerbahçelilerin kendi arasında didişmesini bitirmek için çok basit abi, çıkıp diyeceksin ya ben sene sonu bu takım şampiyon olmazsa gidiyorum. Gidiyoruz. Bu kadar basit ya. Ya neden yani, neden? Neden yapılmıyor abi bu?
Oldu mu mesela? Var mı bilgimiz?
Ne gerek var yani?
Yok. O zaman illa patronluk yapacaksanız Mourinho'ya yapabilirsiniz. Bakın onu söyleyeyim. Hani bizi dinlemiyor diye söylediğiniz sağda solda dedikodunuz yapılıyor. Bunu dediğinize dair söyleyeyim. Hani yine kötü adam biz olalım. İdare
Fuhuş kralı Vlahovic'i isteme. Ya sikeceğim Vlahovic'in de altı orospusunu da şimdi, yeter be. Ne Vlahovic'miş amına koyayım. Sabahtan beri siktiği kızlar konuşuluyor Vlahovic'in ya.
Oğlum ülkemizde bu yani. Olay bu.
Ya bu neymiş amına koyayım? Bir Vlahovic 6 tane eskorta çaktı diye. Ne bu böyle ya kanka? Bu neymiş kanka ya?
edeceksiniz. Dinleyeceksiniz. Bu adamın, Jose Mourinho'nun dış dünyayla
Link soruyor bir de pezevenk.
ilişkileri zayıf. Sadece Emir Yolaç üzerinden olmaz. Bazen iyi polis, kötü polis şablonu yaparsın, edersin. Kendine has bir tarzı var. O nedenle Mourinho'yu da yönetmek gibi bir konu var ve üstüne hiç düşünülmedi bunun. Ez cümle güzel insanlar. 8 puan fark mı var? Kapanır diyemem ama kapanması için umut mu lazım? Fenerbahçe başkanlığının hakkı verilmeli o zaman derim. Bunun yolları da Samandıra'ya kamp kurulacak. Bizzat başkan
Ali Koç bırakırsa Fener daha kötü olacak, hiç bırakmaması lazım. Bunu trollemiş de olabilirsin. Düz cevap olarak dürüstlükle de söylemiş olabilirsin. Şu anda Ali Koç bırakıp bırakmaması hiçbir şekilde önemli, gitmesi lazım abi. Eğer bu şekilde bu sezon biterse, yine Galatasaray şampiyonluğuyla biterse her türlü gitmesi lazım zaten. Ha, orasını sonra konuşuruz bu arada. Onu da bir sene sonra konuşuruz mesela. Bundan bir sene sonra yine burada Jrokez Kick kanalında oluruz inşallah. KCIP bitmezse yine. Geliriz yine deriz ki evet inşallah deriz bu arada. Ali Koç gitti. Ama şimdi ne olacak? Ya bunu her türlü konuşuruz. Ben bu arada o konuya girmememiz gerektiğini düşünüyorum şu anda. Ya şu anda hal buyken ağzınla kuş tutsan taraftarı birleştiremeyecekken tek bir yapacağın şey var. Dediğim gibi az önce de anlattım. Ya tek yapacağın bir şey var ya. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok yani. Şampiyon olamazsam gidiyoruz abi. Bu yönetim kuruluyla birlikte gidiyoruz. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Ha sonrasında Fenerbahçe'ye ne olur? Fenerbahçe daha iyi mi yere gelir? Daha kötü bir yere mi gelir? Orasını zaman gösterecek. Ama şu an Fenerbahçe açısından yapılacak tek bir şey var.
tarafından süreçler yönetilecek. Patron gibi değil, başkan gibi.
O da bu yani.
Yerli oyuncularla güçlü
Abi şu Rolex'i de gözümüzün önünden çek. Vallahi yeter artık ya.
iletişim ve o parmak
Yeter, neymiş bu Rolex? Hangi modeliymiş bu Rolex'in ya?
sallanacak.
Çak çak parlıyor kanka, bu neymiş ya?
O sallamanın ne demek olduğu da hissedilecek.
Anlayan varsa saatten söylesin.
Bunun için lider olmak gerekir ve liderler sözlerini tutarlar.
Tolu bilir. Tolu'da var Rolex.
O nedenle daha önceki dönem gibi sürekli değişen prim sistemi değil, sene sonuna kadar çok güçlü bir prim sistemi.
Hı hı. Kahve suyu oldu geliyor.
Mourinho ile direkt temas, yakın temas ve senede 10 milyon mu kaç para veriyorsan bu paranın senden çıktığını hissettiren bir iletişim. Fenerbahçe'nin hakkına, hukukuna mütecaviz bir tavır varsa da mikrofonlara değil, kurumlara, kurullara,
Tolu chat'teki herkese Rolex hediye ediyormuş. Adam.
hangi koltuğun emanetçisi olduğunun bilinciyle hakkı neyse onu yapmak abi.
Adam.
Yani dışarıda Kurtlar Vadisi cendere müziği, Samandıra'da da Çakır cezaevindeyken Polat Alemdar tavırlı olmak lazım. Yoksa ekmek sporlu yorumcularla, yalandan Twitter rüzgarı estirmekle, sürekli ezeli rakiple uğraşmakla, hakem hatalarını böyle not alıp açıklamakla, tamam baba sen haklısın. Ne kazandı? Hiç. E baba sen haksızsın dedim. Ne oldu? En fazla kavga büyüdü. Aydınlar sorunları çözer. Dahiler sorunları engeller. Albert Einstein.
Oy.
Kurduğum şu son cümledeki her kelime olunuz ama sakın ha tersi olmayınız. Şu dakikadan sonra sizin için Sayın Ali Koç başka yol kalmadı.
Abi sen de lafı çakıyorsun sonra ekrana iki tane Whopper giriyor ya. Yani lafı çakıyorsun sonra iki tane Whopper giriyor yani ekrana. Baksana abi.